Sinan abi bir konuşsun, müsaade edin. Sinan abi konuşsun.
Bir susun be kardeşim ya.
Sinan ne oldu be?
5 saattir bir şey söyleyeceğim.
Bir müsaade edin ya.
Konuya giremedik ya.
Bana gel, bana gel sen. Bana gel şimdi.
Oo.
Bir bana gel. Bana gel.
Koca karılar gibi başladı bu baba. Böyle bir şey var mı ya? Bir susun ya. Yayını terk ediyorum. Yeter artık.
Hocam, sence döner mi?
Paşalar gibi döner.
Paşa mı dedin? Bugün paşa döner mi yiyeceğiz? Dayanamam. Dayanamam hocam. Sen bir sapık mısın?
Bilmiyorum.
Bu ne biçim laf? Nasıl bir atasözü ilk defa duydum.
Ben ne dedim? Ben bir
Ben ilk defa duydum.
Ben de bu atasözünü ilk defa fare oldunuz ya.
Sik Dursun kaça gelmiş?
Abi Dursun değil, Dorson.
Yani Sik Dursun ya da Sik Dursun arasında fark var mı? Ben bugün baktım. BBC'de Sik Dursun diyor.
Konuşturmayın beni be.
Bir dakika.
Anlamıyor musunuz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika ne? Ne hocam?